Olur. Ver onu bana. Getiriyorum ben o zaman. Sen madem şeye girmiyorsun. Hassa'ya. Ben gidiyorum Hassa'ya girme.
Ya ben de gidiyorum gidiyorum. altı K'ya gidiyorum.
Şeyden Hürmüz Boğazı'ndan geçebiliyor musun? Ha, geçiyoruz.
He.
Tamam. Getireyim mi orduyu?
Sen biliyorsun.
Getiriyorum. Revolt yedim.
Katar.
Getiremiyorum. Geri dönün.
Sergi Volta halde. Bir de küçük yerde çıkmış.
Çok çabuk vazgeçtim bundan. Benim dibimde çok büyük ülkeler çıkmaya başladı. Gucerat falan.
Orada Delhi var.
Delhi'nin ben o kadar büyüyeceğini tahmin etmiyorum. Alman bayraklı ne var var? Ne var mı bu? Yok. Ha, Nagaur diye bir devlet var. Alman bayrağı direkt o.
Nerede o ya?
Ee, Delhi'nin altındaki krem rengi yer.
Nereden Alman bayrağı?
Bak e, vasallarım ne yapıyor görüyor musun senin vasalların?
Hayır.
Yardım dahi etmiyorlar. Bak yerlerinden kıpırdamıyorlar.
Ha evet. Onun farkındayım.
Diyorlar geber.
Nasıl sekiz K orayı ele geçiremiyorum ya?
Senin ne ara sıfır manpower?
Hızlı yok oldu.
Bayağı hem de hızlı.
Ordu sayım çok ya, o yüzdendir.
Ee, sınırı aşmadın değil mi?
Yok, açmadım.
Oo, inanç donanma savaşı geliyor.
Nerede?
Orayı alırsan aldın. Geliyorum.
Ne?
Yettim gari. Bizden de bir gemi falan yok oldu. Bir şeyler oldu.
Kolaydı sanki oradaki gemi savaşı.
Ha?
Oradaki gemi savaşı bayağı kolaydı sanki.
Vallahi. Hadi bir tane daha zorla onları.
Olur.
Git Hofuf'u al. Benim gemi sayım düşmüş. Bir düşmüş.
Benim de biri düşmüş.
Ben tamire koydum gemileri şöyle. Savaş çıktığı zaman hemen geleceğim. Geliyorum.
Gel.
Oo, bunlar tamir olamadan geldiler bir de. Güzel.
Ağzına vurduk. Hadlerini bildirdik.
Bayağı hem de. Hadi bir daha kışkırtma.
Tamam.
Aa şey, Hasan'ın orduları Fars'ın içine girmiş. Fars dövüyor.
Güzel bir boka yaradı.
Ha, kendi ülkesine girdi diye vuruyordur kesin. Yoksa başka hiçbir amacı yok.
Yani.
Seni sevdiğinden yardım etmiyor yani.
Teşekkürler.
Ama bu bir gerçek.
Hastayı savaştan çıkarayım mı? Para al.
Kimi?
Hastayı.
Çıkar.
Valla bakalım nasıl itlikler yapabiliyoruz.
Zaten yüzde doksan sekiz olmuş. Ağızlarına sıçmışız yani. Beluçistan'da tek kal, kalsın böyle öf ondan sonra.
Ya tamam, para alıp çıkardım onu, hiç kasmadım.
Güzel. Oo. Gemi savaşına girdim ben orada. Tüh be. Gemi savaşını alamadan yok oldu.
Nam. Biraz yedim.
Öh. İnan senin ülke <laughs> bir Allah Allah. Şu Sistan'ı alırsam bence düzelir.
Niye ejderha oldum ben ya?
Allah'ım yarabbim. Bak adamın ya.
<laughs> Timsah kafasına benzedi ülke.
<laughs>
Corruption var. İsyan var. Afgan isyanı.
Ben Vijangar'a dalmayı bekliyorum. Niye bana kızgınsınız siz?
Biz mi?
Hayır, burada birileri var
Bunların Liberty sayısı daha da arttı.
diyorsun.
Evet. Yani savaşa girmesem daha düşüktü.
Hı.
Ve bunlar çok isyan yiyor.
Agresif yediler onlar da, evet.
Bayağı isyan yiyor bunlar.
Kendi isyanları kendileri bastırsın.
Bak bunlar elleme, orduları yok olsun biraz.
Ben kendi isyanımı bastırıyorum.
Hadi be, vasal olacaksın ya. Hadi. Zorla. Zorla biraz. Aggressive Expansion'dan gidiyormuş biraz. otuz beş kadar hem de. E, gift yollasak sana. Hediyemiz olsun. Biraz para verelim.
Aha dört prestij var. Gel lan buraya.
Ne oldu?
dört prestijim var.
Hadi yüz, yüz seksen yedi oldum. Military access de verirsem bence güzel olur.
Gene altmış yediye düşürdüm ya. <laughs>
O hate be. Tamam, vasalımsın artık. Reconquest'ten dalabiliyorum bir jangara. Yay, artık iki vasal. Target must country peace. Ne demek yani?
Barışta olman lazım.
Ama barıştayım zaten. Düşman mıyım ben onunla?
İsyan mı yedin?
<clears throat> Yok, birisini ben vasal almaya çalışıyorum. Aa, niye düştü ki böyle?
O bana da oluyor arada.
Allah Allah. Different religion falan. Ya Great Power'lık statüsünden düştüm. Ondan dolayı böyle oldu ya. Öf.
Ben sürekli bir yerlere şey kazanıyorum. Claim kazanıyorum.
Bir de tam anlamıyla hiçbir şey yapmıyorum. Oturup vasalların şey yükseliyor ya diyorum.
Ya.
<laughs> Liberty Desire'ı. Oo, şurada çok güzel attrition yiyoruz.
yüz doksan ol, vasal alayım, sonra vizyonlara dalalım ne olur. Bak manpower'ım da çoğaldı. Hadi söz veriyorum toprak vereceğim. Altını çiziyorum sonra vermedi olacak.
Değil mi?
Ne olur Allah aşkına. Sen başka biriyle savaşta mısın? Olamazsın ki. Maldivlere saldır. Lan Maldivlere nasıl niye? Bir bakayım bir. yedi bin manpower'ı var. Benim altı bin. Birazcık daha biriksin ben bunun ağzına sıçarım. Arada bir sadece bir lag yiyoruz. Bu çok iyi. Memnun ediyor beni sadece.
O hoş güzel de. <laughs> Ben bu ülkeyi hiç sevemedim ya. Vasallar annexlenmiyor.
Daha da büyük. Acem'e saldır.
Vasala saldırırsam
Ee, onlar arasında ittifak yani saldırırsan dört kişiyle birlikte sa- savaşman gerekiyor.
dörde birbirleri ittifak mı?
dörde iki olacaksınız. Fars'la sen.
Hey be.
Acem'e saldır bence. Acem'in de Memlük diye Tüh, Memlük'le elaylığı var mı? Ladak'a dal. Ladak'ın Multan şey yapıyor.
Valla savaş açtım savaş açtığımdan beri iki tanesinin Liberty Desire'ı yüz. Bir tanesinde altmış üçtü şimdi yetmiş üç oldu ya.
Bak o kadar kötü oldum ki öksürüyorum.
Bunlar ordu basıyor o yüzden ya. Böyle bir sıkıntım var.
Orduları seninkinden yüksekse bayağı kötü ya.
Toplama evet. Yani yedi bura, altı bura. Buranın yok on iki bura. üç de bura. Yani teknolojiler çağ atladım gene altmış yediye düştü.
İnsanlar mal biraz. Şaşırtıcı bir olay değildi. Niye bunu bu kadar söyledim hiç bilmiyorum. Oraya yüzde kırk yediye düştü vasalımın şeyi. Seni annexleyelim hadi. Böyle yavaş yavaş. Seni de bir vasal edinebilsem ben keşke ya.
Ben de keşke olanlardan kurtulsam.
Oley. Artık Crownland'im bana ait yani. Ülkeyi ben kontrol ediyorum gerçekten.
Evet.
İçinden çıkılmaz süreçler içerisinde Pasidanya Devleti. Ama hanedanın ismi güzel. Bir kenarda duruyor böyle. Ambargo atsam ben Vijangar'a güzel olur. O da bana atsın hadi.
Crowland büyüttüm ben de.
Hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi. Düş, agresif expansion, düş. Ya da para vereyim, bir şey yapayım. Ben sadece vasal istiyorum. Derdim. Ee, ben Vijangar'a dağılmak. Maldivlerle savaşıyor da yenemeyeceği bir savaşa niye girdi bu adam?
Canı sıkılmıştır.
Vallahi. Bu da şey yapmadan, vasal almadan önce girmek dahi istemiyorum şeye. Ee, Jangar'a. yüz doksan ilişki lazım. yüz seksen yedide kaldı. Oha, yirmi beş K gördüm ben orada bir ordu.
Sizin yapacağınız mantığa şimdi ben. Bunu ver bana. Bunu ver. Bunu da ver. Oley, artık askeriye binası yapabileceğim. Yapabileceğim değil mi? Yok, yapamam. Oha! Yere fabrika yapıyorum. Bana artı bir nokta on dört daha fazla getiri veriyor.
Hindistan.
Ee, ne madeni varmış orada? Kristal. Yok, direkt şey var. Evet, kristal var. Kristal.
Ne kristali?
Kristal madenine yatırım yap. Artı bir nokta yirmi daha fazla alacağım. seksen dokuz oldu hadi. Vijayangar ordusunu oraya çıkarsa keşke ya, Maldivlere. Böyle kolay olur ki benim işim. Çıkarıyor galiba. Çıkarıyor mu de? Yok, çıkarmamış. Keşke çıkarsa, orada sıkışır kalırdı gemilerimle falan, ben şey yapardım. Tutardım onu. Bu buralar bir değerli. Bu ne? Keten. İpek, pardon, İpekmiş. İpek fabrikası yapıyorum.
Saruhan İpekçilik.
İsyan çıkmış se- senin şeylerden birine.
He, he hiç takmıyorum.
Şeye dalsana, Ladakh. Ladakh diye bir devlet var yukarıda.
Ladakh mı?
Evet. Multan falan kimse merak etme. Ben de yanına gelirim Multan'a dalmaya. Multan neresi? Altında bir yermiş. Ondan da toprak alabilirsin. Hindistan'ın içine yayılırsın. Multan'ı ben hallederim.
Benim vasalın ordusu dövüldü la.
Oley be. Azalsın orduları orada.
Pek umurumda değil.
Aylık on üç altın alıyorum savaşsız. Savaş vergisiz.
Rebels have border. Ne, kimin rebeli bu? Rebelinize sahip çık. Ben size gönderiyorum.
İkinci defa <laughs> deniyorlar abi isyancıyı kesmeyi.
Yine ölün hadi.
Çok güzel olur var ya. Çünkü bir kere yenildi, direkt doksandan seksene düştü Liberty Desire'ı.
Oh. Sen de benim gibi dedin mi öyle? Oh diye.
Vallahi dedim.
Bir yıl bekleyeceğim ben bunu vasal edinebilmek için sırf galiba.
Ve daha demin birisini elli dokuza düşürmüştüm ne güzel.
Dediğim gibi birisinden birisine yok etmen gerekiyor ki sen güçlenesin.
Aa, yükseliyor, altmış bir oldu.
O isyan bence başarılı olacak. Kesemeyecekler.
Olur. Kabulüm.
Hanedanı ne oluyormuş onun? No leader diyor. Ee, ne noble'muş onlar hanedanı.
Anarşist.
Ha, tamam. Vasal aldım. Yay.
Allah.
Oley be.
Osmanlı altın çağı.
Aynen ben de gördüm onu.
Ee, Karakoyunlu'yu mi, ne bu?
Korkmadım değil.
Musahasa yem- yemiş.
Muşaşa.
Muşaşa.
Şampur neresi? Sen misin abicim? Ben şimdi buna dalabilirsem Jompur gelir mi? Niye gelmiyor? Ne diyorsun? Borcum var yüz on üç diyor. Aman ben veririm ya. Gel. Veririm ben gel. Buna dalarsam niye gel gelmiyorsun? Yine borcum var diyorsun. Tamam vereceğim. Ay sonunu bekle vereceğim.
<laughs> Ay sonunu bekle. T- bir tane event geldi. Transoxian'ın şöyle şöyle yerlerde yerlerimizde claim'im var. Ona verelim diye. Hayır tuşuna bastım.
En iyisi.
Yani Liberty Desire zaten yüzde yüzdü. Diyordu ki ceza olarak Liberty Desire yüzde on beş artacak.
Çok çok etki etti anlatamam.
Değil mi? Ya bu adam ne güzel elli dokuzdu. Şimdi altmış dört oldu ya.
Yo. yirmi beş altın oldu. Vereyim sana para. Al. Gözün doysun. Al sok cebine. Geliyor mu şimdi? Vallahi geliyor. Oley be. Allahu Ekber. Aa, başkenti dibinde, dibindeymiş adamın zaten. Hadi bak sen dibindeki ülkeyi al. Direkt sana vereceğim onu Jumper. Çiğ mi? Ne oluyor? Çiğlik yayılıyor içimde.
O nasıl oldu ya?
İki tane de Hindu toprağım olmuş.
İlginç.
Oho, inanç aşağıda bir epic war dön- dönüyor var ya.
Filler mi çarpışıyor?
Oho, hem nasıl?
Vay be, Saruhan on dört K'lık filleri. Ya gökten niye stabilitem düşüyor benim?
Jumper askerlerini bekliyorum.
Aha, ikinci kapışma. Ne alacak? Nehir eksi. <laughs> Dövüldü.
Kaçıyorlar. İtina ile. Filler Savaşı. Ne oldu? Yemedi mi götün? Yemedi harbiden. Evet diye döndü oradan böyle bir viraj attı. O fil, şey, benim filler yendikten sonra şahlanıyorlar böyle.
Yok, ben kovalamaya devam edeceğim. Vallahi benim manpower'ım var. Param da çok. Paralı asker basarım vallahi. Aylık gelirim de zaten on beş. Ben yine Great Power olmak istiyorum.
Oh, biri daha isyan yedi.
Şurayı ve şurayı istiyorum. Ne?
Biri daha isyan yedi. Videoyu bitireyim ben burada. Fazla uzun oldu.
Teknoloji farkımız nedir Vijangar'la bizim? Bayağı.